Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında, gecenin bir
Yıldız?
Yıldız abla komaya girmiş.
vaktinde, yıldızların altında oturup ağladın mı
Yoğun bakıma almışlar, beyin kanaması geçiriyormuş.
Çocuk gibi aptal bir oyunun içine sürükledim onu.
ayrılık saatinde?
Seni sevdiğine inandın mı şimdi ha? Ulan insan sevdiğini bu kadar eziyet eder mi be?
Oturup ağladın mı
Ha?
Onun başına bir şey gelirse seni kendi ellerimle gebertirim bilesin.
ayrılık saatinde?
Keşke onun yerinde ben olsam.
Hayır, hayır böyle şeyler söylemek yok, tamam mı?
Asıl kızıma bir şey olursa ölümün benim elimden olur.
Sen sevdalık etmedin mi?
Sen benim yıldızımdan ne isteyin ya?
Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin.